Dün avlamış olduğum somonlardan birini temizliyordum arkadaşlar. Yaklaşık 1,5 kilo civarı bir somon. Hayvan havyarlı. Gördüğünüz gibi havyar tutmuş. Artık dölleyecek miydi, döllemeyecek miydi orası muamma. Bunun yanı sıra asıl dikkatimi çeken hayvanın midesinden çıkanlar. Şöyle göstermek istiyorum. 6 tane balık çıktı midesinden. Bu balıkların kimisi gümüş balığı, kimisi şu gördüğünüz gökkuşağı alabalığı. Yani ne bulduysa yemiş. Bunu da sizle paylaşmak istedim. Gerçekten ilk defa böyle bir somon midesiyle karşılaşıyorum. Genelde boş olur mideleri. Ama bu balık biraz uyanık çıkmış.